Amerika
Katil, katil!
Demedim mi bunlar kötü?
Amerika katil, katil!
Barış, dünyada barış. Yurtta barış, dünyada barış.
Katil ABD Orta Doğu'dan defol.
Katil ABD Orta Doğu'dan defol. Katil.
İsrail'in İran'a saldırısına Göztepe'li karşı tutumunu sürdürmekte. Savaş bahane ederek içeriye yönelik hamlesini milli güvenlik söylemi üzerine kurmuş durumda. Bu sayede kendilerine muhalefet eden tüm kesimleri yanına çekmeye çalışırken çekemediklerini düşman olarak ilan etmeye devam ediyor. 16 milyon aşkın emekliye de yine bu gözle bakıyorlar.
Emekliler el ele, mücadeleye!
Emekliler el ele, mücadeleye! Emekliler el ele, mücadeleye!
Ülkemizdeki hak, hukuk, adalet, ekonomik kriz ve geçim sıkıntısı başta olmak üzere yurttaşın ve emeklerin en yakıcı sorunlarının üzeri iç cepheyi güçlendirelim söylemiyle örtülmeye isteniyor. Böylece güvenlik ve savaş konseptiyle hem iktidarda kalmanın hem de demokratik olmayan rejimin ömrünü uzatmak için türlü oyunlar yapmaya devam ediyorlar. Artık yeter. Bıktık ayak oyunlarınızdan, entrikalarınızdan.
AKP'den
hesabı emekliler soracak. AKP'den hesabı emekliler soracak.
Sürekli derinleşen ekonomik krizden en çok emekli, dul, yetim, engelli ve asgari ücretler mağdur durumdayız. Ülkemizde BESAR'ın son verilerine göre açlık sınırı 34 bin lirayı, yoksulluk sınırı 80-84 bin lirayı geçmiş durumda. Emekli maaşları ise hala 14.469 lira. Asgari ücret 22.104 lira. Dul ve yetim engelli maaşını söylemeye bile artık dilimiz varmıyor.
İnsanca
yaşamak istiyoruz. İnsanca Yaşamak istiyoruz.
Buradan ülkemizi yöneten başta Cumhurbaşkanı, Maliye Bakanı, Sosyal Güvenlik ve Çalışma Bakanı, tüm milletvekillerine sesleniyoruz. Aldığınız aylık maaşlarınızı emeklilerin, asgari ücretlilerin, yetim, dul, engellilerin maaşlarıyla kıyaslayarak lütfen bir insani empati yapın. El insaf, el merhamet. Buradan tekrar uyarıyoruz. Bir empati, insanca bir empati yapın diyoruz. Ülkede adaletli bir gelir dağılımı var mı? Buradan soruyoruz. Bu kıyaslamayla yaptığınız empati adaletli gelir dağılımının olmadığını göstermiyor mu? Şimdi de bir taraftan Temmuz maaş artışlarına da kök maaşta artış yapmayarak emekli maaşlarını aşağıda tutmak için entrikalar ve oyunlar düzenliyorsunuz. Artık yeter. Bizleri kesinlikle hiç kandıramayacaksınız.
Kök yaşatır, kök maaş öldürür. Kök ücret yaşatır, kök maaş öldürür. Olan emeğin müdafasını yapmak, çığlığına ses vermek için toplanıyoruz. Bizler burada yıllarca istihdama katkı sunan, alın teriyle bu ülkenin topraklarını ıslatan, bu ülkenin tarlalarında, fabrikalarında yıllarca çalışan, yani bu ülkeyi sırtında taşıyıp bugünlere getiren kıymetli emeklilerin bugün iktidar tarafından neye reva görüldüğünü haykırmak için toplanıyoruz. Yıllarca emek veren emekliler bugün açlığa, yoksulluğa, sefalete ve psikolojik, maddi ve manevi zulme maruz bırakılıyor. Bir devletin büyüklüğü yıllarca kendisini taşımış olan emeklilere verdiği kıymet ve değerle ölçülür. Bu nedenle emeklilerin refahı, müreffeh bir kesim olarak yaşaması bir iktidarın da devletin de namusudur. Bu anlamda iktidarı sadece buna bir ekonomik mesele olarak değil, aynı zamanda onurlu bir mesele olarak bakmaya davet ediyoruz. Aynı zamanda iktidarı bu yıllarca alın teriyle bu toprağı satan emeklilerin hakkı olanı vermeye davet ediyoruz. Emekliler hakkullah istemiyor. Yıllara yayılan emeğinin karşılığını istiyor. Sonbahar, ömrünün sonbaharı olarak, dinlence zamanı olarak geçmesi gereken zamanlarında sefalete, açlığa, yoksulluğa maruz kalmış olarak yaşamak istemiyor. Torunlarına harçlık da verebilmek istiyor. Pazarda pazar çantası boş gezmek istemiyor. Hayatını idame ettirecek asgari düzeyde geçinebileceği bir maaş istiyor. Bu yönde emeklilerin talebi nettir. En düşük emekli maaşı Asgari ücrete eşitlenmelidir. Primler sadece iki kere değil, yılda dört kez ve asgari ücret düzeyinde verilmelidir. Bu bile yeterli olmamakla birlikte bunu bile bu emekliye çok gören iktidar 31 Mart'ta aldığı gibi emeklilerden en iyi cevabı sandıkta alacaktır. Eğer ki bunu yapmıyorlarsa sandığı emeklilerin ve bu halkın önüne getirmek zorundadırlar. Halka rağmen, emeklilere rağmen, emekçilere rağmen bir ülke yönetilmez. Bu nedenle meşruiyeti sorgulanan iktidar ya üzerine düşeni yapmalı ya da sandığı halkın önüne koyarak güven oylamasından geçmelidir. Yine az önce Ali Paşa Başkan'ın da bahsettiği gibi komşularımızda Orta Doğu'da cereyan eden savaşa da izninizle değinmek isterim.